Evet, herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar diyorum arkadaşlar. Heidenhain Eğitim Seti e, diğer sikluslarla olan videomuza devam ediyoruz. Uzun zaman video gelmesi sebebi işler, işlerin çok yoğun olmasından dolayıydı arkadaşlar. Üstüne, üstüne biliyorsunuz Ramazan, oruçtaki insan yoruluyor. Eve gelince tek düşündüğü şey de iftara kadar uyumak oluyordu açıkçası. O yüzden videolar biraz aksadığı için özür dilerim. Lakin artık şimdi tam gaz devam edebiliriz. Arkadaşlar bu yeni bölümümüzde hatırlarsanız en son delme siklusunu yapmıştık. Bu bölümümüzde de freze sikluslarına geçeceğiz. Ee, şimdi buradan yeni bir dosya oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrardan yeni bir dosya da oluşturuyoruz. Buna şey diyebilirim mesela. Ee, sonra ne demişim? Cycle, cycle, cycle üç demişiz buna. Bu arada cycle dört nokta H diyoruz. Milimetre olarak hesaplıyoruz. Buradan blank formunu hemen oluşturacağız. Yine yine arkadaşlar yüzde yüz bir parça. Basit bir şekilde gidiyorum. Böyle yine yapabiliriz. Evet, şu şekilde. Ondan önce hemen isterseniz direkt frezemizi çağıralım. Ee, yirmilik ve on altılık bir, bir freze alsak yeter zaten. Yani, on altılık bir mil alalım. Optimal, optimal değerleri verelim. Hard metal frezeler için. Hı, şu şekilde. Her tool kullan, her tool call'dan sonra arkadaşlar stop M sıfırda lütfen unutmuyoruz. Bunu kendinize bir prensip haline getirin. End block diyorum. Şimdi ise devam edebiliriz. Öncelikle buradan otomatik açıyorum ki buradaki ekranda gittiğimiz yönler çizilsin otomatik olarak. Evet. Buraya geldik. Şimdi diyorum ki ben e, parçama e, ortam parçamın tam ortasını sürsün yani. X elli, Y elli diyorum. Sadece de beş milimetre güvenlik mesafesi bırakıyorum. Ardından M, M üç ile de spindle'imi aktive ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim e, neyse, gelelim sizlerle beraber şeye, cycle'lara. Buradan cepheler, tıpalar, yivler. Öncelikle iki yüz elli birden başlıyorum. Bildiğimiz bir havuz frezesi aslında. Dikdörtgen havuz frezesi. Çalışma kapsamı arkadaşlar şöyle oluyor. Hem kumlama hem perlatlama, ya kumlama ya da hem perlatlama. Biz bunu şimdi sıfır diyebiliriz. Hem kumlamayı hem de perlatlamayı aynı şekilde yapması için.
O yüzden ben şu an arkadaşlar çalışma kapsamını sıfıra bırakıyorum. Şimdi birinci yan uzunluğu e, x aksi, yani x eksenine göre e, seksene seksene otuzluk bir e, havuz yaparsak eğer buraya direkt seksen diyorum. İkinci yan uzunluğunda elli diyebiliriz mesela. Köşe yarıçapı <clears throat> bunu ayarlayabiliriz. Lakin eğer bunu ayarlamazsak eğer zaten şimdi eğer on altılık freze aldığım için e, burası kaç olacak arkadaşlar? sekiz olacaktır. Buradaki radyus. O yüzden sıfır olarak da bırakabilirsiniz. Yani aldığınız frezeye göre değişir. Lakin işte e, eğer te, te, mesela teknik resminizde eğer dört yazıyorsa o zaman sekizlik freze alırsınız. Şimdi burayı sıfır olarak bırakıyorum. Çünkü zaten e, orayı sekiz olarak bırakacak. <clears throat> Yan ölçü arkadaşlar bu ferahlamak içindir. Buraya da aslında zaten direkt buraya sıfır nokta beş şekilde e, içinde parça bırakabiliriz. Dönüş durumu sıfır. Eğer bunu arkadaşlar eğer açılı bir şekilde havuzunuz varsa ya buradan açısını verebilirsiniz. Şimdi cep durumu. <clears throat> Şimdi frezenizi ilk başta nereden, yani şu anda frezenizi nereden sürürseniz oradaki başlama konumudur. Ben zaten bunu bildiğim için direkt sıfıra sıfır sürdüğüm için burada sıfır olarak bırakıyorum. Çünkü tam ortada. Freze beslemesini buradan F altı yapıyorum ki buradaki verdiğimiz değerler e, tutsun. Freze tipinde artı bir yapıyorum arkadaşlar. Saat yönünü döndürüyorum. Derinlik. Derinliği şimdi beş diyebiliriz çünkü yirmi parçamız var. Kesme derinliğinde direkt beş olarak içeri girsin mi girmesin mi? Ben burada iki diyeceğim o zaman. Ölçü derinliği bu da aşağı tarafı diyor. Yine aşağıdan da sıfır nokta beş bıraksın. Derinlik kesme yine bunu, bunu da yine F altı yapıyorum. Burayı sıfır bırakıyorum arkadaşlar. Ön mesafemiz beş. Yüzey koordinasyonumuz set sıfırda. Bunu da beş olarak bırakabiliriz. Geçiş bindirme arkadaşlar. Diyelim ki freze buradan sürdü. Ardından diğer sürüş için ne kadar mesafe yani şu an, şu an burada bir milimetrede, bakın burada zaten şey yapmış değil mi? Burada belirtmiş bize. bir milimetre idealdir. Eğer daha iyi frezeniz varsa veya parçanız alüminyumsa bunu beş liraya kadar çıkartabilirsiniz. Batırma sıfır direkt dalış, bir spiral, iki de arkadaşlar şu sik sak sak oluyor ya. Bu da aynısı. Ben burada direkt bir olarak bırakıyorum. Eğer frezenizin ortasında e, hani orta ince keski varsa bunu direkt olarak bir olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa iki olarak alırsınız. sıfır, yani hiç yoksa zaten sıfırı unutun almayı. Frezeniz e, direkt otomatikten kırılır yani. Ha, sıfırı nasıl alırsınız? E, havuzun ortasına diyelim ki e, yirmilik bir yirmilik bir delik, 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 delik delersiniz. Ardından sıfırla giriş yapabilirsiniz. Eğer frezin ortasında e, giriş yoksa eğer. Void enter diyorum arkadaşlar. Besleme ferahlama yine F altı yapıyorum. Şimdi besleme referansı. Burası önemli arkadaşlar.
Bu sizin frezin yönünüze göre yapılır. Ben bunu genellikle hep sıfırda bırakırım. Güzel bir döngü içinde kesmesi için. O yüzden buraya sıfıra bırakıyorum. Bu kadardı. Ardından buraya şimdi cycle call dedikten sonra M, ardından buraya sekiz diyorum ki soğutmamı açıyorum arkadaşlar. Ardından da şu şekilde M dokuz ve M beş diyerek de spindle'imi ve soğutmamı kapatıyorum. Bir de gelin isterseniz buna simülasyon üzerine bakalım. Son dosyalar. OK diyorum. Şimdi burayı birebir yapıyoruz. Başlatalım. M, bakın şu anda M sıfırda durdu. Şimdi arkadaşlar niye M sıfır? Niye M sıfır? Diyelim ki frezeniz var. Uzun zamandır bakmıyorsunuz üstünüze. Yani uzun zaman dedim diyelim ki frezeniz geldi. Bir bakın dişlerine. Kırıklık var mı? İşte e, hala keskin mi uçları? Körelmiş mi? Yani bunları kontrol etmeniz için M sıfır koyuyorsunuz her zaman. Başlatalım arkadaşlar. Freze geldi. Dediğim gibi spiral bir şekilde içerisinde şu an dalış yapıyor. on altılık frezemiz. Ardından da havuzumuz yapmış oluyor. Zaten arkadaşlar havuz programlarken zaten genellikle ben siklus ile programlamıyorum. Genellikle hep manuel program, programlıyorum. Çünkü hani kontur işlemeyi öğrenmiştik. Hani böyle basit bir havuzları hani e, hazır sikluslar yerine elle programlamanız sizin, sizin için Heidenhain'da kendinizi geliştirmeniz için daha aktif olur. Biraz hızlandıralım. Gördüğünüz gibi bakın şu an beş derindeki havuzum güzel bir şekilde işledi. Bu havuzda arkadaşlar isterseniz eğer şunları hemen ben bir sileyim. Ardından diğer siklusa geçelim. Yok işaretleyelim. Aşağı inelim. Buraya kadar silelim. Tamam. Frezimiz hala on altılık. Ardından diğer siklusuna bakacağız. Ona göre süreceğiz. Hop, pardon yanlış cephe var. İkincisi evet. Gördüğünüz gibi <clears throat> yuvarlak bir havuzumuz olacak. Yine aynı şekilde burayı yanlışlıkla sildim. Yine ortaya sürüyorum arkadaşlar. Referansımı yine orta olarak alıyorum. Set beş diyorum. M üç. Hı. Ardından Cycle Def iki yüz elli iki daire cebi. Çalışma kapsamını yine sıfırda bırakıyorum. Daire çapı e, yüzlük parçamız varsa buraya direkt elli ise mesela buraya kırk diyebiliriz arkadaşlar. Yan ölçümüz yine sıfır nokta beş bırakabiliriz veya daha da az bırakabilirsiniz. Size kalmış bir şey. sıfır nokta bir diyebiliriz. Buraya yine F altı diyorum. Freze beslemesi artı bir saat yönüne doğru çalışması için. Derinlik yine beş diyebiliriz. Kesme derinliği iki. Daha doğrusu iki nokta beş dersek <laughs> daha mantıklı olur. sıfır nokta bir. Buraya da F altı diyebiliriz. Yine sıfır nokta bir.
Güvenlik mesafemiz beş. Yüzey koordinasyonumuz sıfır çünkü seti burada bakın sıfırda bıraktık. Ha daha da aşağıda buradan sen yüzey koordinasyonu eksi e, örnek veriyorum, bırakabilirsiniz. İkinci güvenlik mesafesini yine beşte bırakıyorum. Geçiş bindirmeyi yine arkadaşlar bir milimetrede bırakıyorum. İsterseniz daha da fazla verebilirsiniz. Batırma yine birde bırakıyorum. Bakın sıfır ve bir var. Çünkü burada zigzag e, şimdi T N C yedide e, Heidenhain çıkarmış olduğu en son, yani en güncel ve şu ana kadar yapılmış gerçekten en muazzam işletim sisteminde, C N C sisteminde e, bu siklus özel, özel bir zigzaglama şeysi var ama bu sadece T N C yedi ile birlikte geliyor. Bu, bu, bunu direkt bir olarak bırakıyorum. Buraya yine F altı dedikten sonra burayı yine sıfıra bırakıyorum arkadaşlar. Cycle call M sekiz diyorum buraya. End block. Bakalım simülasyonda. Yine bir bir yapıyoruz. Başlat. Burada yanlış olan bir şey var. Evet, bunlar doğru. Lakin niye böyle bir hata verdi simülasyonda bilmiyorum. Aa evet, yan uzunluğu sıfır nokta bir verdik diye arkadaşlar. Böyle yapıyor. Tamam, anladım. Sırf buraya sıfır nokta bir verdiğimiz için şurayı buraya sıfır nokta bir verdiğimiz için yan ölçüleri o yüzden böyle, böyle yapmış oldu. Aa, o yüzden yani ona kaynaklandı böyle bu kadar fazla sürmesinin sebebi. Bunu daha fazla verirseniz eğer hem de zamandan tasarruf, tasarruf, tasarruf etmiş olursunuz. Yine şunları işaretleyelim. Orası kalsın. Bir diğer siklusa geçelim arkadaşlar. Üçüncüsü. <clears throat> Hı, bak bunun Türkçesi yivmiş, bilmiyordum. Biz burada buna lang, lang lock diye geçiyor bizim burada. Çalışma kapsamını yine sıfır olarak bırakıyoruz. Uzunluğu, şimdi yüzde yüz parçamız var. Biraz ee, rastgele yapacağız arkadaşlar. Bunu diyelim altmış diyelim bunu. Genişliği de ee, on olsun. Veya hatta dur yirmi olsun. Biraz daha büyük olsun genişliği. Bunlar şimdi arkadaşlar sıfır diyorum. Dönüş durumu sıfır olarak, sıfır olarak bırakabiliriz. Veya kırk beş derece döndürebiliriz. Veya hatta gelin buraya bu sefer de kırk beş derece döndürelim bunu. Yiv konumu yine sıfır çünkü burada gördüğünüz gibi merkeze sürmüş olduk. Burayı F altı diyorum beslemeyi. Yine birde kalıyor. Derinlik yine beş yapabiliriz. Kesme derinliği iki nokta beş diyebiliriz ki iki kesmede bitirsin. Bunlar yine, yine sıfır diyorum. F altı yine yine sıfır diyorum arkadaşlar. Güvenlik mesafesini beşte bırakıyorum. Yine ikinci güvenlik mesafesini yine onu da beşte bırakacağım. Yüzey koordinatını yine sıfırda bırakıyoruz. Batırma ee, bakın burada mesela spiral yok. İşte bunu anlamıyorum. Heidenhain bu şekilde T N C'lerden birkaç tane çıkarıp birkaç tanesini geri ekliyor. Biraz saçma buluyorum. Lakin bunu ikide bırakabiliriz. Buraya F altı diyorum. Yine arkadaşlar burayı sıfırda bırakıyorum. Cycle call M sekiz dedikten sonra gelin bakalım simülasyon nasıl görünüyor. Ups, bak bir saniye çok hızlıydı. İşte parçamız şu şekilde değil mi? Başlatalım. Bu şekilde zikzak şekilde içeri dağıldı. Yani yumuşak bir şekilde giriş yaptı. Ardından gördüğünüz gibi yiv'i güzelce işleyip çıkmış oldu arkadaşlar. Bak sıfır burada. Şimdi şurası şöyle sıfır dereceydi. Biz bunu ne yaptık? Artı kırk beş yaptık. Eğer bunu eksi kırk beş yapsaydınız veya eksi kırk beş yapsaydınız bu tarafa gelecekti. Yani burada eğer polar koordinatları kullanabilirsiniz. Mesela eksi doksan, mesela eksi doksan yapsaydık buraya, yani tam bu şekilde bu sefer de bu tarafa doğru dönecekti. Yani buradaki e, yiv konumu, yani dönüş durumunu polar koordinatlar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Polar koordinatlardan kastım da şudur. Hemen göstereyim bir saniye. Demek istediğim bu arkadaşlar. Buradaki polar koordinatlarını da kullanabilirsiniz. Mesela şimdi burada iki yüz yetmiş ama mesela burada doksan. Burada mesela buraya eksi doksan yazdığınızda yine aynısı işlem olur. O yüzden sıfıra, sıfırdan aşağı eksi kırk beş derseniz eğer yine kırk beş derece dönecektir. Yani buradaki grafikteki polar koordinatları güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde zaten bu koordinatları F K'da programlarken çok ihtiyacınız olacak. O yüzden buradaki koordinatları daha çok geniş yapacağız arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bu bu kadardı arkadaşlar. Başka hangi e, siklusumuz kaldı o tarafta bakalım. Evet. Bir de buradaki şekilde döngülü şekilde var. Hemen onu da yapalım. Şimdi yine aynı şekilde Sileyim şunları. Evet. Cycle depth diyorum. iki yüz elli dört siklusu. Arkadaşlar yine ben bunu sıfırda bırakacağım. Şimdi genişliğimiz bu sefer yirmi diyelim. Bakın fark ettiyseniz eğer burada e, fark etseniz sadece genişliği aldı. Yani uzunluğu falan almadı çünkü uzunluk döngüden hesaplanacak arkadaşlar. Yani ölçü sıfır diyorum. Şimdi evet, daire kesiti çapı. Yani çünkü bir çapa göre şimdi mesela SolidWorks'te <clears throat> tasarım yapanlar bilirler çünkü diyelim ki yuvarlak parçamız var. Lakin yuvarlak parçamızın yanlarında böyle diyelim ki böyle delikler var değil mi? Delikleri e, tanımlamak için ne yapmamız gerekiyor? Burada çizgi gibi bir çizgi çizmemiz gerekiyor. Mesela aynı mantık burada da. Daire kesiti çapı şimdi yüzde yüz parçamız var. altmış verirsek eğer bu çap oluyor. Yani otuzda olmak altmış olacak. O yüzden burayı altmışta bırakıyorum arkadaşlar. Referansımız sıfırda bırakabiliriz. O zaman dairemizin üstünde yapmış olacak. Orada birinci eksen, orada ikinci eksen doğru. elliye elli çünkü parçamız. Şimdi başlangıç açısını yapabiliriz. Ee, bunu yirmi dersek eğer. Şimdi bu açılım açısı e, sizin teknik, teknik resimde gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi sıfır diyelim ki tam olarak göster tam olarak göstereceğim size şimdi. Bu da adımı eğer birden fazla varsa eğer birden fazla varsa eğer buradaki sıfır noktası, çünkü şurası radyus ya, radyusun bir de buradaki noktası oluyor, merkez noktası oluyor. Bu merkez noktasından diğer merkez noktasına olan ki mesafeyi buraya verirsiniz eğer birden fazla e, yaratılmış diviniz olur arkadaşlar. İşlem sayımız bir, çünkü sadece bir tane yapıyoruz. Buraya F altı diyorum. Buraları artık biliyorsun. Derinlik beş, kesme derinliği iki nokta beş. Ölç derinliğe geçiyorum. Yine F altı diyorum. Yine böyle sıfır bırakıyorum. Mesafe beş. Burası sıfır. Yine beş diyorum. Ardından geri batırma iki yaptıktan sonra burayı yine sıfıra bırakıyorum arkadaşlar. Ardından cycle'ımızı şu şekilde çağırıyoruz. Başlatalım. Evet. Bunu tanımlamadık. Bir saniye. Açılım açısı. Bu tamamlamak arkadaşlar şimdi. Yani demek istediğim benim buydu. Hani bunu sadece genişliği verdik. Lakin uzunluğu vermedik ya. Ondan kaynaklanıyor. Burayı mesela yüz seksen derece diyebiliriz. yüz seksen derece. Ki yani yarım bir şekilde yapsın bana bunu. End block diyorum. Başlatalım. Reset başlat. Başlat.
yüz seksen derece bana bir yuvarlatılmış gibi yapacak. Şimdi niye böyle yaptı? Çünkü fark etseniz ben burada arkadaşlar başlangıç açısını yirmi vermiştim. Yani sıfırdan yukarı yirmi çıkmış oldu. O yüzden bu şekilde yapmış oldu. Eğer buradaki yirmi işlersem eğer yani kafanız karışmaz. Şuradaki başlangıç açısını sıfır olarak verirsem eğer bu sefer tam merkezi bir şekilde yüz seksen derece bir yiv frezeleyecek. Bakın gördüğünüz gibi. Bu sefer tam bir yüz seksen derecemiz oldu. Ve beş derinliğinde. Şimdi eğer bunu üç yüz altmış derece yapsanız o zaman ne olur arkadaşlar? Bakın. üç yüz altmış diyorum buraya. End block. Gördünüz değil mi? Bakın. Hiçbir şekilde yani S programlamadan gördünüz değil mi? Burada bir ada bırakmış olduk yani. Yani bu hani böyle sikluslar arkadaşlar eğer akıllı şekilde kullanırsanız eğer birden çok fazla işlem içinde kullanabilirsiniz. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım ben size. Yine şimdi gelip bunları tekrardan silelim. Blok sil. Şimdi geldik. Bakın bunu şey yapmamışlar. Bunun Türkçesi yok burada. Rectangular diye geçiyor. Bu arkadaşlar bizim bildiğimiz yine dış taraftaki dış taraftaki e, kontur frezlemedir arkadaşlar. Ha, bu da onun aslında siklusudur. Ama ben bunu dediğim gibi asla ben burada bunun için hazır döngü kullanmanızı tavsiye etmem. Ona yani hazır döngü kullanacağınıza lütfen gelin. Buradan approach departure mesela şuradan giriş yapmış olun. Buradan da arkadaşlar kendiniz programladıktan sonra zaten bunlara geleceğiz. Bunu zaten arkadaşlar label'lerle programlayacağımız için tüm döngülerden sonra frezeleme stratejilerinden bunların hepsine giriş yapmış olacağız. Buradaki uzunluğu altmış olarak bırakıyoruz. Bakın bunları hiç yapmamış, çevirmiş. Ben size tam olarak anlatayım. Şimdi bu olması gereken uzunluk, yani parçası mesela, mesela te, tek resimde altmış yazıyor, burası altmış olarak bırakıyorum. Lakin bu da, bu da ham maddemizin şeyi. Burayı yüz olarak veriyorum. Çünkü yüzde yüz parçamız var. Yan uzunluğu hadi burayı yirmi olarak bırakalım. Burası da yüz, burası da yüz. Çünkü ham maddemin yüzde yüz parçaydı. Yarı çapına ya radius veya pah tutsanız eğer burada veriyorsunuz. Bakın artıysa radius, eksi ise burayı pah veriyor. Hadi buraya eksi sıfır nokta beş diyelim ki e, köşeleri biraz kırsın. Yan ölçüleri bırakıyorum. Burada yine bakın burada yine dönüş durumu var. Burayı sıfır olarak bırakıyorum ben.
Merkezleme pozisyonu yine burada sıfır olarak bırakıyorum. Çünkü ortada zaten ortada sürmüştük. Beslemeyi F altı yapıyorum. Tipi yine artı bir bırakıyorum. Saat yönü dönüş şeklinde. Derinliği yine beş diyorum arkadaşlar. Kesme derinliği iki nokta beş. Bir saniye. Burada yine F altı diyorum. Mesafem beş. Yüzey koordinasyonum sıfır. İkinci güvenlik mesafemiz yine beş oluyor. Geçiş bindirmeyi yine bir olarak bırakıyorum. Şimdi başlatma konumu da bakın. Ee, sıfıra çekti bu şekilde girmiş olacak. Şimdi burada en mantıklısı zaten şu anda benim düşüncem dört, dörtlü şekilde girsin. dört konumdan girsin. Çalışma kapsamında sıfır olarak verebiliriz. Hem ferahlama hem kumlama. Bunlara sıfır diyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey bırakmıyorum. Ardından cycle call dedikten sonra soğutma ile çağırıyorum. Bakalım simülasyonu nasıl duracak. Gördünüz değil mi? Niye, şimdi niye böyle yapıyor? Çünkü altmışa yirmi çünkü, çünkü altmışa yirmi vermiş olduk arkadaşlar. O yüzden. Gördüğünüz gibi altmışa yirmi verdiğimiz için böyle oldu, yaptı. Hani bu siklus bu kadar çünkü arkadaşlar. Hani bunu siklus yapacağınız yere diyelim ki böyle bir, yani gerçekten, yani diyelim ki gerçekçi konuşalım. Diyelim ki gerçekten böyle bir şeyiniz var. sekseni tarama havasını alın. Buraya approach'a, approach'a giriş yapın. Kontur, yani kontur programladıktan sonra bu şekilde bu şekilde frezeleyebilirsiniz. O yüzden ben burada fazla bir e, döngü tavsiye etmiyorum. Basit yani, çok basit şeyler için arkadaşlar döngü kullanmaya gerek yok. Evet, çok zorlayıcı, çok kompleks parçası döngülere devam edebilirsiniz. Lakin hani kendinizi de aynı şekilde manuel bir şekilde kontur programlamayla geliştirmek istiyorsanız eğer elle programlayın. Yani böyle döngülerden vazgeçin derim böyle şeyler için. Lakin biz burada yine de göstermiş olalım. Şimdi bu videoyu sonlandır, bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Diğer videoda iki yüz elli yediden devam edeceğiz. Zaten iki yüz elli, iki yüz elli sekiz ardından buradaki frezeyi göstermeye gerek yok. Çünkü zaten bu sadece tarama için. Lakin ben taramayı ya hadi yine gösterelim. Lakin taramayı zaten elle de manuel şekilde programlayabilirsiniz. Hem de daha iyi olur. Hem de daha sağlam olur. Ama yine de diğer videoda göstermiş olalım. Ardından diğer videoda artık koordinasyon, koordinasyon hesap döndürmelere bakacağız. Ardından S L döngülerine.
S L döngüleri nedir arkadaşlar? S L döngüleri e, Heidenhain'deki birebir e, yani K mantığıyla çalışır arkadaşlar. Heidenhain içinde var olan yapay zekadır. Ona göre diyelim ki içinde bir ada kontrolünüz var. Buradan level, level içinde e, içindeki değerleri veriyorsunuz. Ardından da Heidenhain onu sizin için otomatik olarak frezelemiş oluyor arkadaşlar. Ardından bakın bu şekilde yuvarlak parçalar için bunlarımız var ama bunları göstermem için bana yorum, yorumlarda bahsetmeniz lazım. Eğer makineniz bu sikluslara göre e, şey ise uygun ise gösterebilirim. Değilse gösterme pek de şey e, bulmuyorum. Mesela burada önemli olan bu nedir? iki yüz, iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş beş diye göstermek istiyorum. Yani spiral bir şekilde içeri girip frezelemek için. Bir de bu iki yüz elli yedi siklusunu nasıl manuel şekilde programlayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. iki yüz elli yediyi. Bunlar da diğer e, sikluslar S L, S L döngülerinde. Ardından nokta numaralarına geçeceğiz. Ve özel döngüler. İşte üst, işte finish yapmak için veya burada gravure için bunlara bakacağız. Artık ama ardından arkadaşlar tüm sikluslar bittikten sonra yapacağımız şeyler, burada taştan var. Ama bunlar artık dediğim gibi yani. Bunlar aslında çok makinede yok çünkü bunlar gerçekten çok pahalı. Zaten Heidenhain sistemi pahalı. Üstüne ekstra döngüler daha da çok pahalı. Hani eğer varsa eğer döngüleriniz arkadaşlar bana söyleyin. Ona göre ben de size bu döngüleri gösterebilirim. Bugün bu kadar arkadaşlar. Bir diğer videoda diğer döngülerle görüşmek üzere. Sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ardından, ayrıca da size sorduğum soruyu bana lütfen cevaplayın. Ona göre ben de video hesaplaması yapayım kafamda. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.